Hoş geldiniz arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Merhabalar, sizlere çörek otundan bahsedeceğim. Yalnız bildiğiniz ve duyduklarınızdan farklı konulara değineceğiz. Önce ülkemizden güzel bir öyküyle başlayacağız. Çörek otu ve yağının faydalarını göreceğiz, dozunu öğreneceğiz ve ilginç bir yan etkisini değerlendireceğiz. Önce isterseniz bir uyarı ve hafif bir kafa karıştırma deneyi yapalım. Bitkisel tedavi araştırmaları yapılıyor. Örneğin çörek otu araştırması. İran'da yapılmış bir çörek otu araştırması var. Sonuçları ortaya koyulmuş, yararları ortaya koyulmuş. Ama acaba Türkiye'deki çörek otu ile İran'daki çörek otu bir mi? Besin maddeleri aynı oranlara mı sahipler? Tabii ki değiller. Dolayısıyla bitkisel tedavi araştırmalarında böyle bir sorun var. Üstüne üstelik dünyada biliyorsunuz genetiği değiştirilmiş tohumlar ve iklim değişiklikleri nedeniyle maalesef bitkilerin besin değerleri giderek düşüyor. Bu da ciddi bir sorun. Anadolu'nun bereketli topraklarında M.Ö. 1650 yılında kurulmuş bir uygarlık var. Hitit uygarlığı. Çorum, Hattuşa dersem herhalde herkes anımsar. Çorum yakınlarındaki Boyalı Höyük'te bazı çalışmalar yapılıyor ve bir Hitit uygarlığına ait yerleşim birimi ortaya çıkartılıyor ve orada çömlekler bulunuyor ve çömleklerin içerisinde bazı maddeler var. Ve doğal olarak insan merak ediyor. Hacettepe Kimya Bölümü de merak etmiş ve bunları gaz kromatografi analizine sokmuş ve sonuçta çörek otu, bal ve propolis olduğunu bulmuşlar. Bu güzel çalışmadan dolayı Hacettepe Kimya Bölümünü kutluyoruz. Öncelikle şunu söylemek lazım. Çörek otu bu toprakların otu. İçinde fitosteroller var. Timokinon özellikle önemli. Antioksidan, iltihap karşıtı ve antialerjik özelliklere sahip. Ve bu topraklarda Hipokrat'tan bu yana baş ağrısından ishale kadar pek çok alanda kullanılmış çörek otu ve çörek otu yağı tabii ki. İlk önce diyetle başlayalım. 12 haftada 0,5 ila 2 gram kullanmışlar. 1,8 ila 2,1 kilo vermişler. Biliyorsunuz yoğurtla beraber bayağı tok tutar. Bel çevresinde de 2,5 santim incelme görülmüş. Ama bütün çalışmalarda bu görülmemiş. Dolayısıyla hani zayıflama konusunda bir soru işareti var. Bizim ülkemizde her köşe başında bir börekçi var ama maalesef böreklerin üzerinde çörek otu yok. Halbuki çörek otu mükemmel bir tat katıyor böreklere. O yüzden şikayetimi burada sizlere aktarmak istedim. Çörek otunun faydalarında özellikle yararı gösterilmiş olanlara bakalım. Örneğin kan şekerini düşürüyor, en az metformin kadar. Kolesterolü düşürüyor, tansiyonu düşürüyor. Astımda özellikle akciğer fonksiyonları azalmışlara yararlı. Artritte diz ağrıları için ağrı kesici özelliği var. Kataflamın yarısı kadar bir etkili olduğu söyleniyor. Ve emziren annelerdeki meme ağrısı, mastalji konusunda da çörek otu yağı yararlı. Ve dediğim gibi Hipokrat'tan bu yana özellikle mastalji konusunda yaygın bir şekilde kullanılmış.
Bunların hepsi özellikle olumlu etkilerini gösterilmiş, kanıtlanmış olan çalışmalardan. Bir de gri bölgeler var. Yani etkisi zayıf veya yok denilebilir. Örneğin sperm sayısını arttırdığı söyleniyor, kesin değil. Mide ülserleri konusunda biliyorsunuz artık günümüzdeki tıp oldukça ilerledi. Onun için pek onu tartışmayalım. Tartışmalı alanlara gelince bunlar genellikle laboratuvar ve hücre deneyleri, kanser, bağışıklık sisteminde, hafızada, bilişsel fonksiyonlarda, karaciğer yağlanmasında yararlı olduğu söyleniyor. Bir de egzamada. Ama maalesef bunlar kesin olarak gösterilmiş etkileri değil çörek otunun. Dikkat edilmesi gereken bir konu var. Gebelerde yüksek dozda rahmin kasılmasını engellediğinden dolayı normal doğumda soruna yol açabilir. Onun için pek önerilmez. Çörek otunun dozu ne kadar olacak? 0,5 ila 2 gram veya yağından 15 mililitre günde en az 12 hafta kullanmak lazım. Tabletleri 1 ila 2 gram kadar. Efendim değerli zamanınız için teşekkür ediyorum. Beğenirseniz sevinirim. Yorum yapın lütfen. Beğenmediğiniz noktaları da iletin. Hoşça kalın.